Evet arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomda sizlere LG webos kanal ayarlarını göstereceğim. Nasıl kanal tarattırma yaparsınız onu göstereceğim. Öncelikle gördüğünüz gibi televizyonumuz programlanmamış yazıyor. Ayar düğmesine basıyoruz. Şu dişli dişli gibi olan düğmeye. Ona basıyorum ben. Buradan tüm ayarlara geliyoruz arkadaşlar. En aşağıda. Okeyliyorum. Burada üçüncü sekmede kanallar var. Kanallara geliyorum. Sağ tarafa geçiyorum. Kanal tarama ve ayarlar diyor bakın. Okeyliyorum. Bekliyorum. Gördüğünüz gibi uydu yayın kaynağımız uydu. Uydu olacak. Uydu ayarları zaten göstereyim şimdi. Kanallar ayarlı olmadığı için buraya direkt giriyor ama siz de girerken bu uydunun kanalları silinecek ister misiniz? Evet der. Silmek isterseniz evet, evet dersiniz. Silmek istemezseniz hayır dersiniz. Burada liste konumu, merkez sistem kullanıyorsanız bu A konumunda olacak. Okeyliyorum. Aşağıdan tamamlandı diyorum. Okeyliyorum. Buradan BACK'ye basıyorum. Bir geri çıkıyorum. Burada en yukarıda otomatik ayarlama var. Onu okeyliyorum. Uyduyu seçiyorum. İleri diyorum. TürkSat TKGS. Bu TürkSat TKGS de işaretli olduğu zaman kanallarınızı hem güncel bir şekilde alır hem de 1-2 saniye, 3-5 saniye seviyesinde hemen bulur kanallarınızı. İleri diyorum. Tam otomatik olduğu zaman çalışma şekli manuel kanal ayarlamanıza izin vermez. Bunu TKGS kapalı konumda dursun. Tam otomatik konumunda olduğu zaman kendisi güncelleme yapar. Mesela 1-2 ay geçtikten sonra yeni bir kanal gelirse onu kendisi güncelleme yapar. Ama kapalı konumda olduğu zaman siz kendiniz güncellersiniz ve manuel ayarlamanızı rahatlıkla yapabilirsiniz. Bu kapalı konumda dursun. Tercih edilen liste HD mi SD mi diyor. Tabii ki HD'de dursun. Başlat diyorum. Bekliyorum. TKGS yükleniyor diyor. TKGS versiyonu 5'te de bakın. Evet, güncelleme başarılı. Başarılı bir şekilde tamamlandı. 6. ayın 8'i güncel listesi tamam diyorum. Aşağıda tamamlandı diyorum. Okeyliyorum.
Bu çok güzel.
Gördüğünüz gibi kanallarımız geldi.
Peki. Tamam.
Evet arkadaşlar, kanal taramamız bitti. Zaten güncel bir şekilde kanallarınızı sıraya koyduğu TKX güncellemede. Biz tekrar sıralamak istersek ayarlar kısmına geliyoruz. Burada şöyle tarif edeyim. En aşağıda tüm ayarlar var. Okey, aşağı iniyoruz. Tüm ayarları okeyliyorum. Burada kanallar kısmı var. Kanallar kısmına gelip sağ tarafa geçiyorum. Kanal yöneticisi kısmı var. Kanal yöneticisi kısmını okeyliyorum. Tüm kanalları düzenle diyor. Okeyliyorum. Gördüğünüz gibi kanallar geldi. Burada istediğimiz bir kanalı buluyoruz. Mesela şöyle gelelim. Mesela TRT 2. Okeyliyorum. Okeyledikten sonra yanına bir işaret koydu bakın. 50. kanalın yanına bir işaret koydu. Ben bunu 43'e alacağım. 50'den 43'e alacağım. Sarıya basıyorum. Yükleniyor diyor. Bekliyorum. 43'e geliyorum arkadaşlar. Okeyliyorum. Bekliyorum. Şu anda 43'e taşıması lazım. 43'e geliyorum. Bir bakıyorum. TRT2 var mı? Evet, gördüğünüz gibi TRT2'yi 43'e taşıdı. Taşıma işlemi bu şekil. Taşıma işlemi biraz karışık. Tek tek yaparsanız daha mantıklı olur. Zaten gördüğünüz gibi kanalları güncelleme sırasında o zaman ulusal kanalları hep sıraladı. Yine bu şekilde istediğiniz kanalları 1'e, 2'ye, 3'e ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.